İsmim Süleyman Koruk. Öncelikle Abidin Usta Osmanlı Sofrası'na hoş geldiniz. doksan yedi yılından beri bu firmada çalışmaktayım. Bugün e, sizlere hünkar beğendi yapıyoruz. Osmanlı mutfağında geleneksel yemeklerden bir tanesi. Öncelikle e, közlenmiş patlıcanımız var. E, bir gün önceden marine ettiğimiz kuzu etimiz var. E, baharatlarımız domates, biber, patlıcanlarımızı közledik. Tereyağımızda unu, unu kavuruyoruz. Sütü verdikten sonra biraz kaşar beğendiğimizi hazırlıyoruz. Daha sonra e, kuzu etimizi, marine ettiğimiz kuzu etimizi tavada pişiriyoruz. En son domates biberle servis ediyoruz. Şimdi yapılışa geçebiliriz. Öncelikle marine ettiğimiz etimizi e, tereyağı ile birlikte pişiriyoruz. Bir gün önceden marine ettiğimiz kuzu etimiz pişmeye bırakıyoruz. Diğer taraftan e, beğendiğimizin yapımına geçiyorum. Biraz tereyağı, unumuzu veriyoruz. Unumuzu kısık ateşte kavuruyoruz. Közlemiş olduğumuz patlıcanlarımızı ilave ederek biraz onunla birlikte kavuruyoruz. Tuzumuzu atıyoruz. Kavrulan patlıcanlarımıza kaynamış olduğumuz sütümüz var. Az bir miktar veriyorum. Beğendiğimiz kaynamaya başladı. En son finalde az bir miktar kaşar veriyoruz. Beğendiğimiz hazır.
Et on beş dakika dün marine ettiğimiz için çabuk pişiyor. Etimiz suyunu çekmek üzere. Biber domatesimiz var. Çok fazla öldürmüyoruz biber domatesi. Sunuma geçebiliriz. Beğendiğimiz hazırdır. Afiyet olsun diyorum.